Dersime hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Dersimiz matematik, konumuz kesirler. Eğer hazırlığınız tamamsa, kitap kalemler hazırsa kesirler konusundan başlıyorum. Şimdi burada öğreneceğimiz kavramlar bütün, yarım ve çeyrek, çeyrek kavramları. Bütün kavramı, yarım kavramı ve çeyrek kavramını öğreneceğiz. Tamamdır. Şimdi bütünü söylüyorum. Bir varlığın kendisi bütündür. Yani buraya bir kare çizmeye çalışacağım size. Cetvelle çizmiş kadar olmasa da bir kare çizmeye çalıştım. Şimdi bu karenin tamamı, kendisi tamamı, her yerini boyadığımda tamamı bir bütün ifade ediyor. Tamam mı çocuklar? Ben bu şekli, kareyi buraya gene çizsem, bu sefer desem ki ortadan ikiye bölelim. Tam ortasından iki eş parçaya ayırdım gördüğünüz gibi. Şimdi ne oldu? Bir tamdan iki yarım elde ettim. Birinci yarım bu, ikinci yarım da budur çocuklar. O zaman bir tam aynı zamanda kaç yarım demekmiş? Bir, iki tane yarım demekmiş. Peki çeyrek elde etmek için ne yapacağım? Yine aynı kareyi çizelim. Bu sefer her iki tarafından da iki eş parça ayıracağız. Hem buradan hem de buradan. Ne yaptık? Bir önceki e, karede ikiye bölmüştük burada. İki eş parçaya böldüğümüz için iki yarım elde etmiştik. Şimdi kaç parça oldu? Bakın bir burada, ikinci parça burada, üçüncü parça burada, dördüncü parça da burada. O zaman ben bir bütünden bir, iki, üç ve dört eşit parça çeyrek elde ederim diyebilir miyim? Evet, diyebilirim. İsterseniz bu bölümleri farklı renklerle yapalım. Daha anlaşılır olsun. Bunu da ikiye böldük. Evet.
Burada bir bütün var, bir tam. Çünkü tamamını boyadım. Burada iki parçaya ayırdım. O zaman burası iki yarım, toplam iki tane yarım var. Burada da dört tane ne var çocuklar? Çeyrek. Dört eşit parçaya ayırdığımda parçaların her biri bir çeyrektir. Bu bir çeyrektir. Bir tane çeyrek. Burası bir tane yarım. Bir tamdan iki yarım elde ediyorum. Peki iki yarım bir, iki tane yarım birleşince kaç bütün oluşuyor o zaman çocuklar? İki yarımda bir tam elde ediyoruz. Bir, iki, üç, dört çeyrekten kaç bütün elde ediyoruz? Ondan da bir bütün elde ediyoruz. Başka bir şekilde daha gösterelim. Alt alta yapalım bu sefer. Hepsini sildim. Şu boş sayfamıza, şuraya. Şimdi bir dikdörtgen çiziyorum. Bu dikdörtgeni tamamını boyamanızı istesem bu bütün mü olur, yarım mı olur, çeyrek mi olur? Tamamını boyamanızı istesem tabii ki de bu bir bütün olur. Peki, aynı şekli tekrar çiziyorum çocuklar. Bu sefer ortadan ikiye ayırmanızı istiyorum. Ve bir yarımını boyamanızı istiyorum. Ortadan ikiye ayırdığımızda iki eş parçaya ayrılmış oluyor ve ben bir eş parçasını, bir yarımını boyamış oluyorum. İki yarımını birden boyarsak ne olur? O zaman diğer parçasını da boyamamız gerekir. Peki ben buraya bakıyorum şimdi. Yukarıda tamamını boyadım. Aşağıda yarısını boyadım. O zaman ben bir bütünden kaç yarım elde etmiş oluyorum? Bir yarım, iki yarım. Bir bütün kaç yarıma eşitmiş? İki yarıma eşitmiş.
Yine bir dikdörtgen çiziyorum. Bu sefer aynı dikdörtgeni dörde böleceğim. Bir, iki, üç ve dört. Bu sefer bir yarım, bir tam bütünden, bir bütün parçadan bir, iki, üç, dört parça elde ettim. Bunların her birine de ben ne diyorum? Çeyrek parça diyorum. Bir parçasını boyadığımda bir çeyreğini boyamış oluyorum. Dört parçasını da boyasam o zaman ne olur bu? Bir bütün elde eder. Yani ben dört tane çeyreği bir araya getirdiğimde bir bütün oluşuyor. Burası neydi? Dört çeyrek. Evet. Çocuklar gördüğünüz gibi bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde aynı şekiller. Hepsi aynı dikdörtgen. Bir tanesinin bütünü tamamı karalı. Bu yüzden buna bir bütün diyorum. Bir tanesinin yarısı ortadan iki eş parçaya ayrılmış ve yarısı boyanmış. O zaman diğer yarısını da aldığımda iki yarım elde etmiş oluyorum. Birinci yarım, ikinci yarım. Aşağı geçiyorum. Yine aynı şekil bu sefer dörde böldüm. Bir, iki, üç, dört eş parçaya böldüm. Birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek oldu. O zaman ben diyorum ki bir bütün iki yarıma eşit, bir bütün dört çeyreğe eşittir. Aynı şekilde geriye doğru da gidersem dört çeyrek bir bütüne eşittir, iki yarım bir bütüne eşittir diyebilirim. Ee, şimdi bunları hayal edin çocuklar. Bu şekli bu şeklin üstüne getirdiğimizi düşünün. Aynı olacak değil mi? Aslında aşağıdaki aşağıdaki de bir bütün ama bir bütünün ikiye yar, ikiye ayrılmış, ortadan ikiye, iki eşit parçaya ayrılmış hali. Bu şekle baktığımızda da en üstteki şeklin üstüne koyarsam yine aynı e, aynı şekiller olduğunu göreceğiz. Ama aşağıdaki dört eş parçaya, çeyrek parçalara bölünmüş hali. Bu yüzden ben diyorum ki Bir bütün, bunların hepsi üst üste koyduğumda eşit oluyorsa, sadece parçaları olarak birbirinden farklıysa ben derim ki bir bütün eşittir iki yarıma. İki tane yarım bir bütün ediyor. Peki iki yarım kaç çeyrek ediyor? Onları da ikiye böldüğümde dört çeyrek ediyor. Evde anneniz elma soyarken lütfen dikkat edin. Elmayı annenizin e, soyarken annenizden şunu rica edin. Anne, elmayı iki eşit parçaya böler misin? Anneniz o elmayı alacak. Ortadan ikiye bölecek. O zaman ne olacak çocuklar? Burası bir yarım, burası bir yarım. Toplamda kaç yarım oluşacak? İki yarım oluşacak. Bir bütünden iki tane yarım elde edeceğim. Bir nesnenin tamamı ne demiştik? Bütün demiştik zaten. Evet, şimdi buraları siliyorum ve sorulardan başlıyorum. İlk örneğim kendi yapılmış. Ne diyor? Burada aslında bir bütün şeklinde karpuz varmış. Ne yapmış onu? İki eş parçaya ayırmış. İki eş parçaya ayırdığında ben bu parçaların her birine ne diyorum? Yarım, yarım. İki yarımı bir araya getirdiğimde ne olur? Bir bütün karpuz olur. O yüzden iki yarım karpuz bir bütün karpuzdur diyebilirim. Peki, şimdi yukarıya bakıyorum. Çocuklar, yukarıdaki parçalara dikkat edelim. Bu iki parça neyin parçası? Ekmeğin parçası değil mi? Peki kaça bölünmüş gibi görünüyor? İki eşit parçaya bölünmüş gibi görünüyor. Bu bir parçası, bu da diğer parçası. Peki ikisi de birbirine eşit mi? Evet, eşit. O zaman burada kaç tane yarım ekmek vardır derim? Birinci yarım, ikinci yarım, üçüncü yarım, dördüncü yarım. Toplamda kaç yarım var çocuklar? Dört tane yarım ekmek var. Şimdi üstlerindeki yazıları siliyorum. Tekrar başlıyorum. Diyorum ki yukarıdaki ekmeklerin birinci ve ikinci yarımın birleşiminden ne oluşur? Bir bütün oluşur değil mi? Bir yarım burada, bir ya, ikinci yarım da burada. Birinci yarım bu, ikinci yarım bu. O zaman iki yarımı birleştirdiğimde kaç bütün oluyor çocuklar? Demin gördük, bir bütün.
Aşağıya geçiyorum şimdi. Burada da aynı şey var çocuklar. Bir yarım burada, bir yarım da burada. Bir yarım, bir yarım daha kaç yarım etti, kaç tam etti? İki yarım, bir tam elde ettim. İki yarımı birleştirdiğimde bir tam, bir bütün elde ettim. Yani burası birleştiğinde bir ekmek olacak. Burası birleştiğinde bir ekmek olacak. O zaman, o zaman toplamda kaç bütün ekmeğim olacak çocuklar? İki bütün ekmek olacak. Şimdi yandaki simitlere bakalım. Yandaki simitler, şu iki parçayı birleştirdiğimde gözümde ne canlanıyor? Bir bütün simit. Evet, çok güzel. Bir bütün simidi ortadan ikiye bölmüşler. Biri sana, biri bana demiş. Ee, bir tane ortada simit olduğunu düşünün. İki arkadaşsınız ve ikiniz de çok açsınız. Ne yapmanız gerekiyor? Ee, azını sana, çoğunu bana, çoğunu bana, azını sana deme, dememek için, birbirinize hak geçmemesi için yapacağınız şey şu: tam ortadan ikiye bölmek. İki eşit parçaya bölmek. O zaman ne olacak? Bir yarım yukarıda, bir yarım aşağıda değil mi çocuklar? Peki bir, bir, iki yarım. İki yarım kaç bütün simit etti? Bir bütün simit etti. O zaman birinci bütün bu. Birinci bütün bu. Birinciyi bulduğuma göre diğer şekillere bakıyorum. Aynı değil mi çocuklar? Bu da aynı, bu da aynı. Ortadan ikiye bölünmüş hepsi. O zaman bu bir bütünse, başka, başka renkle yazalım. Burayı birleştirdiğimde, burayı birleştirdiğimde, burayı birleştirdiğimde yarımdı ya hani çocuklar. Hepsini birleştirdiğimde bir bütün burası, bir bütün burası, bir bütün de burası etse, o zaman kaç bütün elde etmiş olacağım? Üç bütün. Peki kaç yarımım var? Bir yarım, iki yarım, üç yarım, dört yarım, beş yarım, altı yarım. Altı yarım var ve altı yarım kaç bütün elde ediyorum? Altı yarımdan üç bütün. Peki çocuklar, burada dikkat edeceğimiz bir şey var. Şuraya bir bakın bakalım. Şimdi şurayı hepsini silelim. Şuraya iyice bakmanızı istiyorum. Şimdi yukarıdaki yarım sayılarına bakalım. Yarım sayıları iki, dört, altı. Bu kadar yarım varmış. Peki bunlardan kaç tane Bütün elde ediyorum. ikiden bir bütün elde ediyorum. dörtten iki bütün elde ediyorum. altıdan üç bütün elde ediyorum. Peki bunlar ne demek çocuklar? Hepsi yukarıdaki sayıların yarısı. iki, ikinin yarısı bir. dördün yarısı iki, altının yarısı üç. O zaman hani biz bölme işleminde öğrenmiştik ya, ikiyi bire bölersem ikinin içinde kaç tane bir var? iki tane. iki kere bir, iki. Yarısı. ikiyi ikiye bölersem iki kere ikinin içinde kaç tane iki var? bir tane. iki kere bir, iki, sıfır. Evet, gördüğünüz gibi iki sayısını ikiye böldüğümde, yani bir sayıyı kendine böldüğümde bir çıktı. Peki dördü ikiye bölsem, dört bölü iki desem, dördün içinde kaç tane iki var? Evet, duydum sizi. iki kere iki dört. Buraya yazıyorum. Sonuç sıfır. O zaman dördü ikiye böldüğümde kaç elde ediyormuşum? iki. Her zaman yarısı gördüğünüz gibi. Evet, o yüzden bunu bilirseniz daha kolaylık olacak. Eğer iki yarım varsa bir bütün elde ederim. dört yarım varsa iki bütün elde ederim. altı yarım varsa üç bütün elde ederim diye devam ediyorum çocuklar. Evet, aşağıdaki kısımları da sizin yapmanızı istiyorum. Ben bu kısımdan da üç örnek yapayım. Diğerlerini de siz yapın. dört çeyrek karpuz bir bütün karpuzdur demiş. Bakıyorum. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Evet, dördü de birbirine eşit dört çeyrek parça. Bu dört çeyrek parça bir araya geldiğinde ne elde ediyorum? Bir tane bütün. Çünkü öğrenmiştim. Dört çeyrek bir bütündü. O zaman dörde bir dört daha eklesem, yani bir bütüne bir bütün daha eklesem, sekiz çeyrek olsa. Sekiz çeyrek kaç bütündür çocuklar? Dört tanesi bir bütündü. Şimdi burada iki tane dört var. Bir, iki tane dört var. O zaman iki tane dört kaç bütün eder? İki bütün eder.
Nereden biliyorum? Bir tane dört bir bütündü. Bir dört çeyrek bir bütündü. Bir dört çeyrek daha bir bütün olsa iki bütün etmiş olur. İkinci örneğe bakıyorum şimdi. Evet, bakın çocuklar, burada bir ekmeği dört eşit parçaya ayırmış gibi görünüyor. Neden? Çünkü dört çeyrek var ve dört çeyreği birleştirdiğimde bir bütün ekmek elde ediyorum. Bakıyorum bir, iki, üç, dört. O zaman burası bir bütündür. Buraya da baktım. dört eşit parçaya ayrılmış. bir, iki, üç, dört tane de burada var. O zaman bir bütün de burada var. Kaç bütün etti toplamda? iki bütün. iki bütün elde etti. Peki kaç çeyrekten elde ettim bunu ben? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çeyrekten iki bütün elde ekmek elde ettim. dört taneden bir elde ediyorsam sekiz çeyrekten iki bütün elde ediyorum. Peki buraya bakıyorum şimdi. dört çeyrek bir bütündü ya. bir, iki, üç, dört tanesini aldım. O zaman diyorum ki şu dört parça bir bütün simittir. Burada dört parça var. Bir simit, bir bütün simit burası. Burada da aynısı var çocuklar. O zaman bir simit de burada. Buraya bakıyorum. Bir simit de burada var. Çünkü bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Toplamda kaç çeyrek var? dört burada, dört burada, dört de burada. dört kere üç, on iki tane çeyrek var. Peki on iki çeyrekten kaç bütün elde ettim? bir, iki, üç bütün elde ettim. Yani her dördü bulduğumda bir bütün diyeceğim. Bir bütün, bir bütün. Tamam mı çocuklar? Her dördü bulduğumda bir bütün. Burası da bir bütün, burası da bir bütün. Sonra hepsini tek tek sayıp aşağı yazacağım. Bu kadar. Dört parça, dört eşit parçayı birleştirdiğimde bir bütün elde ettiğini biliyorsam, dört çeyrek parça bir bütün elde et, e, dört çeyrek parçadan bir bütün elde edebiliyorum bilgisini biliyorsam burada yapamayacağım hiçbir soru yoktur çocuklar. Evet, diğer dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.